Bu kaçıncı mevsim, sensiz bilmem. Derin bir uyku gözlerimde, düşüme, hayalime gelme artık istemem. Bu gecenin sabahı olur mu bilmem. Bu gecenin, bu gecenin sabahı olur mu bilmem. Şu gurbette sen yürek sızım, sılada ben sılasızım. Aklıma düştükçe gözlerin, için için ağlarım. Ağladıkça, ağladıkça ben seni sana yazarım. Ağladıkça, ağladıkça ben seni sana yazarım. Gözlerime elem derin maziler. Kokuna hasretim esip de getirmesin yeller. Yalancı çıktı, yalancı çıktı seviyorum diyen diller. Bu kaçıncı şiir, bu kaçıncı şiir kalemim sensizliğime düşer. Bir ben bir de sensizlik birbirimize sarıldık. Işıklar sönmüş, sokaklar karanlık. İçimde senden kalma bir yalnızlık. Bir de canım yangın ayrılık. Bir de canım yangın ayrılık. Belki de imkansızsın bu cana. Resmin düşer içimdeki karanlık duvara. Bir umut ışığı aradım gözlerinin karasında. O son sözlerin, o son sözlerin hala aklımda. Bir gün duyarsan şair adamın hallarını, istemem senin olsun alıp gittiğin yıllarımı. Akıtma boşa o göz pınarlarını. Sarmam bir daha gözünü, sarmam bir daha gönlümü açtığın yaralarımı. Yazarım ben o yâri yıllardan beri, her gönülde olmaz aşkın eseri. Soldurdum 40 yılda yar için getirdiğim gülleri. Koklarken, koklarken hissettiğim yar kokusu. Kapandı gözlerim çoktan tüm umutlara. Bu son şiirim veda say. İsmini yazdığım tüm mısralara, her harfini bir veda say. İsmini yazdım tüm mısralara, her harfini, her harfini bir veda say. Her harfini bir veda say. Bir veda say.